Dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten.
bin dokuz yüz on dokuz yılında Japonya savaşın galiplerinden olarak Versay'da masaya oturan büyük devletlerden biriydi. Japonya'nın Uzak Doğu'da güçlü bir devlet haline gelmesi A B D ve İngiltere'nin hoşuna gitmedi. Ayrıca yeni ve pahalıya mal olacak bir donanma yarışında önlemek amacıyla A B D, İngiltere, Japonya, İtalya, Fransa, Washington Donanma Anlaşması'nı imzaladılar. Bu anlaşma sayesinde belirli ölçülerin üzerinde yeni savaş gemilerinin üretilmesi yasaklanmıştı. bin dokuz yüz yirmilere girerken Japonya güçlü bir endüstri, iyi işleyen bir monarşi ve Batı Pasifik'te askeri ve siyasi üstünlüğe sahipti. Girdiği Birinci Dünya Savaşı'ndan da karlı çıkmış büyük devletler arasında kendine yer bulmuştu. Aslında Almanya'da olanın aksine Japonya'da her şey güzel gidiyordu. Ta ki bin dokuz yüz yirmi üç Büyük Tokyo depremine kadar. Depremde yaklaşık yüz bin Japon hayatını kaybetmişti ve depremin ardından çıkan bir söylentiye göre depremi fırsat bilen Koreliler kuyuları zehirlemiş ve dükkanları kundaklamıştı. Sadece basit bir söylentiyle binlerce Koreli hayatından oldu. Depremin ve kargaşanın ardından devlette muhaliflere olan baskıyı artırdı. Temel bulamayan sosyalist partileri dağıttı ve liderleri suikaste uğrayarak hayatını kaybetti. Böylece Japonya'da liberal ve muhafazakar partiler dışında başka bir görüş kalmamıştı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ise bir bankacılık krizi oluştu. Uzun ve hızlı bir büyüme kaydetmeye çalışan Japonya'da yetersiz kredi yönetimi ve parasal genişlemeler gibi sebeplerden tam otuz yedi banka battı. İki yıl sonra gelen büyük buhranla ekonomiyi çok ciddi etkilemiş ve ihracatta yüzde elli daralma yaşanmıştı. Ekonomik sorunlar her alanı etkilediği gibi silahlı kuvvetleri de etkilemişti. Deniz kuvvetleri ve kara kuvvetleri arasında çatışmalar başlamıştı. Deniz kuvvetleri daha aydın, dünya görüşü olan subaylardan oluşurken kara kuvvetleri daha çok milliyetçi subaylardan oluşmaktaydı.
Ayrıca bin sekiz yüz altmış sekizden itibaren devlet dini haline gelen Şintoizm, imparatorun kutsal kişiliği altında görev yapan hükümetlere halk tarafından tam bir itaat sağlamıştı. Bu nedendendir ki Japonya'da kör bir milliyetçilik baş göstermişti. Japon Kara Kuvvetleri bin sekiz yüz altmış sekizden beri gelen yenilmezlik serisiyle birlikte Japonya'nın yenilmez olduğuna inanmaya başlamışlardı. Ve Japonya'nın yaşadığı gerek ekonomik gerek diğer sorunların genişleme ile düzeleceğine inanıyorlardı. Bunun üzerine bin dokuz yüz otuz bir yılında Çin'in kuzeyinde yer alan Mançurya bölgesini işgal ettiler. Çin komünistler ve milliyetçiler arasında çatışmalar sebebiyle Japonya'nın bu işgaline sessiz kaldı. O dönemin Birleşmiş Milletleri olan Cemiyet-i Akvam da tüm enerjisini Büyük Buhran için harcadığından Japonya'nın bu işgaline sadece protesto etmekle yetindi. Hükümette ise bin dokuz yüz otuzlu yılların başında başbakan olarak Viscount Korekiyo'yu görmekteyiz. Bu dönemde Japon ekonomisi büyük bir başarıyla yükselmeye başlar. Japonya altın endeksi para birimi yerine serbest kur rejimine geçer. Dolar ve sterline karşı değer kaybetmeyi göze alarak ihracatı yeniden kalkındırır. Askeri harcamalar kısılarak diğer eksikler kapatılmaya çalışılmış ve ekonomi canlandırılmıştı. Kısaca Japonya krizden kurtularak bin dokuz yüz otuz iki otuz yedi arasında yeniden bir yükseliş temposu yakalamıştı. Viscount bin dokuz yüz otuz altı yılında bir gece yarısı suikaste uğrayarak hayatını kaybetti. Suikastçılar kara kuvvetleri içinde bir junta ile hareket ederek Tokyo'yu dört gün boyunca işgal ettiler. Daha sonra imparatorun müdahalesiyle ordu kışlaya çekildi. Viscount'un junta tarafından suikaste uğramasının en önemli sebebi ise askeri harcamaları kısmış olmasıydı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında güçlenen Japon ordusu Çin sınırına çatışmalar yaratmaya başlar ve ardından Japonya resmi olarak Çin'e savaş ilan eder. Japon ordusu çok hızlı bir ilerleme ile büyük şehirleri ele geçirmeyi başarır. Ele geçirilen şehirlerde de büyük katliamlar yapmaktan çekinmez. Örneğin Nanjing istilasında üç yüz elli bin sivil öldürülmüştür. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Japonya en önemli şehirleri ele geçirmesine rağmen ilerleyişi durmuştu. Bunun sebebi hükümetin etkisini yitirmesi ve orduyu askeri juntaların yönetmesiydi. Ayrıca batılı ülkelerde Çin'e destek vererek Japonya diplomatik ve ekonomik baskıyı artırır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Japonya'nın milli gelirinin yüzde yetmişi askeri harcamalar için ayrılmaktaydı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında temel gıdalar karne ile dağıtılmaya başlanmıştı bile. Çin'in tamamını ele geçiremeyen Japon Kara Kuvvetleri kendilerine yeni hedef olarak Sovyetleri belirler. Ancak Stalin doğu sınırını Zhukov ile güvene alınca Japonya orada umduğunu bulamadı. Kara kuvvetlerin yönetiminde gözü kara bir şekilde ilerleyen Japonya'nın yeni hedefi ise Pasifik olacaktı.
我は官軍我が敵は天地入れざる朝敵ぞ。敵大将たる者は古今無双の英雄。
Birinci Dünya Savaşı'nı kazanmasına rağmen istediklerini alamayan İtalya'da Benito Mussolini liderliğinde faşizm yükselmekteydi. Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Mussolini işçilerin genel grevinden yararlanarak ve hükümete Faşist Parti'ye güç verme veya bir darbeyle karşılaşma taleplerini duyurdu. Yanıt gelmemesi üzerine faşistler İtalya üzerinden Roma Yürüyüşü olarak bilinen Roma'ya uzun bir yolculuk başlattı. Mussolini liderliğindeki faşistler başbakanın istifasını ve Mussolini'nin başbakan olarak seçilmesini talep ettiler. İtalyan ordusu faşist paramiliter güçlerden çok daha iyi silahlanmış olsa da kralın yönetimindeki İtalyan hükümeti siyasi bir krizle karşı karşıya kaldı. Kral, İtalya'daki iki rakip hareketin hangisini yeni hükümeti oluşturacağına karar vermek zorunda kaldı. Mussolini'nin faşistleri veya kraliyet karşıtı İtalyan Sosyalist Partisi. Sonunda faşistleri desteklemeye karar verdi ve yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Kral Mussolini'yi çağırarak monarşiyi koruduğu sürece siyasi hırsını sürdürmesine izin verdi. İtalyan halkı onu ulusun kurtarıcısı olarak tasvir etti ve böylece sahip olduğu popülariteyle ağır yenilgiler alana kadar gücünü korumayı başardı. dört yıl içinde Mussolini gücü üzerindeki neredeyse tüm kontrol ve dengeleri ortadan kaldırdı. bin dokuz yüz yirmi altıda Mussolini yalnızca krala karşı sorumlu olduğunu ilan eden ve onu parlamentonun gündemini belirleyebilecek tek kişi yapan bir yasa çıkardı.
Questo era il passato, ma noi fascisti non viviamo sul passato. Noi siamo tesi verso l'avvenire e sentiamo come una creazione della nostra volontà tesa nello spasimo della vittoria.
Diğer tüm partilerin bin dokuz yüz yirmi sekizde yasaklanmasından kısa bir süre sonra parlamento seçimlerin yerini Büyük Konsey'in tek bir aday listesi belirlediği bir sisteme bıraktı. Mussolini İtalya'nın etkili hükümdarı olarak muazzam bir siyasi güce ulaşmıştı. Almanya bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında Polonya'yı işgal ettiğinde Mussolini yirmi dört Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda İtalya'nın savaşa girme ya da ülkenin ulusal itibarını kaybetmesine neden olacak tarafsız kalma seçeneğine sahip olduğunu açıkladı. Agresif duruşuna rağmen Mussolini, İtalya'nın aylarca çatışmanın dışında kalmasını sağladı. Mussolini tarafsız kaldığı bu dönemde kayınpederini Hitler'in başarılarını kıskandığını ve Hitler'in cesaretinin müttefiklerin karşı saldırılarıyla yavaşlatılacağını umduğunu söylüyordu. Yine bu dönemde Mussolini, Almanya'nın İtalya'ya haber vermiş olduğu yakın bir Alman işgalini Belçika ve Hollanda'ya önceden haber vererek Almanya'nın Avrupa'daki başarılarını engellemeye çalışacak kadar ileri gitmişti.
Mussolini savaş planlarını çizmeye başladığında kral ve komutanlar tarafından İtalya'nın savaş için yeterli zırhlı araçlara sahip olmadığını, bu savaşın İtalya için bir intihar olduğunu söylüyorlardı. Mussolini bu tavsiyeleri bir yere kadar dinledi. Ancak Almanya'nın Fransa'yı hızlı bir şekilde işgal etmesiyle birlikte İtalya on Haziran bin dokuz yüz kırkta Almanya'nın yanında savaşa katıldı. Mussolini'nin ilk hedefi Afrika'da bulunan Fransa topraklarını işgal ederek yeni sömürgeler elde etmekti. Ancak Hitler elini hızlı tutarak Vichy Fransa'yı kuran anlaşmayı imzaladı. Bu anlaşma Mussolini'yi çok sinirlendirse de savaş yeni başlıyordu.